Gıyaseddin Eb'ul Feth Ömer İbni İbrahim el-Hayyam, kısaca Ömer Hayyam, on sekiz Mayıs bin kırk sekizde doğdu. Şair, filozof, matematikçi ve astronomdur. Hayyam Nişabur'ludur. Yaşadığı dönemin ünlü veziri Nizamül-Mülk ve Hasan Sabbah ile aynı medresede Muvaffakettin Abdullah İbn el-Lübad'dan eğitim görmüş ve hayatı boyunca ikisiyle de ilişkisini kesmemiştir. Ömer Hayyam, evreni anlamak için kendi içinde yaptığı akıl yürütmeleri eşine az rastlanır bir edebi başarı ile dörtlükler halinde dışa aktarmıştır. Çadırcı anlamına gelen Hayyam takma adını babasının çadırcılık yapmasından almıştır. Hayyam aynı zamanda çok iyi bir matematikçiydi. Üçüncü dereceden bilinmeyen denklemlerle ilgili yazdığı bir eserinde bilinmeyen rakamın yerine Arapçada şey anlamına gelen kelimeyi kullanmıştır. Daha sonra bu kelime bilinmeyen rakamın simgesi x olarak kullanılmaya başlamıştır. Binom açılımını ilk kullanan bilim insanıdır. Geçmişte yaşamış birçok ünlünün aksine Ömer Hayyam'ın doğum tarihi günü gününe bilinmektedir. Bunun sebebi Ömer Hayyam'ın birçok konuda olduğu gibi takvim konusunda da uzman olması ve kendi doğum tarihini araştırıp tam olarak bulmasıdır. Hayyam'ın yaşadığı dönem kendisi gibi çağları aşan ve tarihin gördüğü en büyük düşünürlerden birini yaratacak sosyokültürel altyapıya sahipti. Selçuklu saraylarında sentez bir Orta Doğu kültürü oluşmaya başladığı bir dönemde yaşayan düşünür, böylece nispeten yansız ve bilimsel bir öğrenim görmüş, felsefeyi günah saymayan bir toplum içinde felsefeyle ilgilenebilmiştir. Hayyam aynı zamanda dünya bilim tarihi içinde önemli bir yerdedir. Günümüzde kullanılan miladi ve hicri takvimlerden çok daha hassas olan Celali takvimini hazırlamıştır. Pascal üçgeni ilk defa Ömer Hayyam tarafından oluşturulmuştur. Matematik, astronomi konularında dünyanın önde gelen bilim insanlarındandır. Ömer Hayyam dört Aralık bin yüz otuz birde vefat etmiştir.